Evet çocuklar, evde eğitim çalışmalarına devam ediyoruz. Şimdi sizlerle e, karışık olarak ver, vermiş olduğum toplama ve çıkarma işlemlerini yapacağım. Sonrasında da iki tane problem çözeceğiz sizle. Evet, hemen başlayalım. sekiz artı on bir. Bakın buraya dikkat ediyorsunuz. Buradaki işaret ne? Artı. Yani toplama işleminin işareti. O zaman ne yapacağız? Ee, ileriye doğru sayacağız. Evet, büyük olan sayımız hangisi? on bir. on birin üstüne kaç ekleyeceğiz? sekiz. Evet, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on birin üstüne sekiz eklersek kaçmış çocuklar? on dokuz. Evet. üç artı dört. Bakıyoruz hemen buradaki işaretim ne? Yine artı değil mi? O zaman yine ne yapacağım? Toplama işlemi yapacağım. Evet. dört artı üç yapalım. dört büyük olduğu için dördün üstüne üç ekliyoruz. Kafada dört var. Evet. beş, altı, yedi. Evet, bakıyoruz. üç eksi iki. Bu sefer buradaki işaretim nedir çocuklar? Eksi. Yani çıkarma işlemi yapacağım. Çıkarma işleminde sonuca ulaşmak için ne yapıyordum? Geriye doğru sayıyordum çocuklar. Evet, üçten ikiyi çıkaracağım. Kafamda üç var. Parmağımda iki. Evet. üç, iki, bir. Evet. Geriye doğru saydık. Unutmayın. Evet, şimdi buraya bakıyoruz. dört artı on bir. Artı görüyorsunuz. Artı neydi? Toplama işlemiydi. Toplama işleminde sonucu bulmak için ne yapıyordum ben? İleriye doğru sayıyordum. Evet, büyük olan sayım kaç? on bir. on birin üstüne dördü ekleyeceğim. Kafada on bir var. Parmakta dört var. Evet, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Toplama ve çıkarmayı iyi yapmanız için neyi iyi bilmeniz gerekiyor demiştim ben size. Parmakla sayıları göstermeyi çok iyi bilmeniz gerekiyor demiştim. Evet, devam ediyoruz. altı eksi dört. Evet, buradaki işaretimiz eksi. Eksi çıkarma işleminin işaretiydi. O zaman çıkarma işlemini, işlemini biz nasıl yapıyorduk? Geriye doğru sayarak yapıyorduk. Evet. altıdan dördü çıkaracağım. Kafada altı, parmakta dört. Geriye doğru sayıyorum. altı, beş, dört, üç, iki. Buraya geçtik. on iki eksi dört. Evet, eksi. Çıkarma işlemi. Sonucu bulmak için geriye doğru sayacağım çocuklar. Hadi bakalım. Kafada on iki, parmakta dört. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz.
Evet. iki artı üç. Artı neyin işaretiydi? Toplama işleminin işaretiydi. iki ile üç topluyoruz şimdi. Kafada üç var. Parmakta iki. üç, dört, beş. Evet. on sekiz eksi dört. Eksi neydi? Çıkarma işlemiydi. Çıkarma işleminde sonucu bulmak için geriye doğru sayıyoruz. Kafada on sekiz, parmakta dört. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Evet, geçiyorum buraya. <clears throat> yedi artı on bir. Evet, kafamda kaç var? on bir. İşlemim artı toplama işlemi. on bir ile yediyi topluyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, on dokuz eksi dokuz eksi çıkarma işlemi. Sonucu bulmak için geriye doğru sayacağım. Kafamda on dokuz var. Parmakta dokuz var. Evet, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Evet, on dokuzdan dokuz çıkarsa on kaldı. Şimdi evet, diğer soru dört eksi iki. Evet, burada ne var? Eksi işareti. Çıkarma işlemi. Kafada dört, parmakta iki. dört, üç, iki. Evet, bakıyoruz. yedi artı dört. Evet, artı toplama işlemi. Kafada yedi, parmakta dört. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet çocuklar. Ee, şimdi e, bir problem çözelim sizlerle. Evet, problemi çözmek için ilk önce problemi çok güzel okuyacağız ve onu çok iyi bir şekilde anlayacağız. Anladıktan sonra problemimizi çözeriz çocuklar. Evet, problemi yavaşça ve güzelce okuyorum. Ali'nin dokuz kalemi vardı. Evet, Ali'nin kaç kalemi varmış? dokuz. Ali dört kalem daha aldı. Evet, Ali dört kalem daha aldı. Ali'nin toplam kaç kalemi oldu? Evet, problemi bir daha okuyalım. Ali'nin dokuz kalemi vardı. Ali dört kalem daha aldı. Aldı. Ali'nin toplam kaç kalemi oldu? Evet, şimdi öncelikle şunu sorayım size. Ali'nin dokuz kalemi varmış ya. Ali dört kalem daha aldığı zaman Ali'nin kalemleri çoğaldı mı, azaldı mı? Önce bunu bulacağız. Evet, dokuz kalemi vardı. dört kalem daha aldı diyoruz. E, aldıysa kalemleri ne olmuştur? Çoğalmıştır. Bir kere önce bunu yazalım. Kalemler Çoğaldı. Ee, çoğalma, artma, fazlalaşma görüyorsam ne yapacaktım? Evet, toplama işlemi yapacaktım. Demek ki burada sonucu bulmak için toplama işlemi yapacağız. Evet, yazalım şimdi. Ali'nin kaç kalemi varmış? dokuz. Evet. Ali'nin kalemleri. Ali kaç kalem daha almış? Evet, Ali dört kalem daha almış. Kalemleri çoğaldığı için bakın ne yapıyorum? Toplama işlemi yapıyorum. dokuz ile dördü toplayacağım. Evet, kafada dokuz var, parmakta dört var. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Demek ki Ali'nin kaç kalemi olmuş? Ali'nin on üç kalemi olmuş. Evet. Bir problem daha çözelim çocuklar sizle. Evet. Önce ne yapıyorduk? Problemi çok güzel bir şekilde anlamaya çalışıyorduk. Evet. Bakalım. Seda'nın sekiz şekeri vardı. Seda iki şeker yedi. Seda'nın kaç şekeri kaldı? Evet, bir daha okuyorum. Soruyu iyi anlamak için, problemi iyi anlamak için bir daha okuyorum. Seda'nın sekiz şekeri vardı. Evet. Seda'nın sekiz şekeri varmış. Seda iki tane şekerini ne yapmış? Yemiş. Seda'nın kaç şekeri kaldı? Şimdi bir kere önce şunu bulalım. Seda'nın sekiz şekeri var ya. Seda iki şeker yerse eğer Seda'nın şekerleri çoğalır mı, azalır mı? Evet. Seda'nın şekerleri çoğalır mı, azalır mı? Ee, şeker yediği için evet. Şekerler nereye gitti? Mideye gitti. O zaman ne olur? Azalır değil mi? Azalır. Burada bir azalma var. Evet. Eğer bir yerde azalma, eksilme varsa biz hangi işlemi yapıyorduk? Evet. Çıkarma işlemi değil mi?
Demek ki bu sorunun cevabını bulmak için çıkarma işleminden yararlanacağız çocuklar. Evet, çıkarma. Çıkarma işleminin işareti neydi? Eksi. Evet, yapalım o zaman. Şimdi Seda'nın kaç şekeri varmış? Evet. Seda'nın başlangıçtaki şekerleri kaç taneymiş? sekiz taneymiş. Sonra Seda bu şekerlerden kaç tanesini yemiş? iki tanesini. Seda iki şeker yemiş. Dolayısıyla Seda'nın şekerleri ne olmuş? Azalmış. Azalıyorsa biz hangi işlemi yapıyoruz? Çıkarma işlemini yapıyoruz. Evet, çıkarma işleminin işareti gördüğünüz gibi bakın eksi. sekizden ikiyi çıkaracağım. Çıkarma işlemini yaparken ne yapıyordum? Geriye doğru sayıyordum. Evet, kafamda sekiz, parmağımda iki, sekiz, yedi, altı. Evet, Seda'nın kaç şekeri kalmış? Seda'nın altı şekeri kalmış diyoruz. Evet çocuklar, videomuz burada bitti. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Burada gördüğünüz problemleri ve toplama çıkarma işlemlerini defterinize yazın. Ee, güzel bir şekilde pekiştirmiş olursunuz.